Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ha, Mim. Gerçeği açıklayan kitaba andolsun ki biz onu aklınızı kullanarak anlamanız için Arapça bir Kur'an yaptık. O katımızda bulunan ana kitaptan olan çok yüce, çok hikmet dolu bir kitaptır. Siz aşırı giden bir toplum oldunuz diye sizi Kur'an'la uyarmaktan vaz mı geçelim? Biz öncekilere de nice elçiler göndermiştik. Ama onlar kendilerine gelen her elçiyi mutlaka alaya alırlardı. Biz onlardan daha güçlü olan o toplumları da yok etmiştik. Nitekim Kur'an'da öncekilerin örneği geçmiştir. Andolsun ki sen onlara gökleri ve yeri kim yarattı diye soracak olsan, onlar mutlaka onları çok güçlü olan, çok iyi bilen Allah yarattı diyeceklerdir. O yeryüzünü size bir beşik yapmış ve onda doğru gidesiniz diye size yollar açmıştır. Gökten bir ölçüye göre suyu indiren O'dur. Biz onunla ölü bir beldeye hayat veririz. İşte siz de kabirlerinizden böyle çıkarılacaksınız. O bütün çiftleri yaratmış ve size bineceğiniz gemiler ve hayvanlar var etmiştir ki, onların sırtlarına binip üzerlerine yerleşince Rabbinizin nimetini anarak, bunları bizim hizmetimize sunan Allah her türlü eksiklikten uzaktır, yücedir. Yoksa bizim bunlara gücümüz yetmezdi. Biz hiç kuşkusuz Rabbimize döneceğiz diyesiniz. Buna rağmen onlar kullarından bir kısmını ondan bir parça saydılar. Gerçekten insan apaçık bir nankördür. Yoksa Allah yarattıkları arasından kızları kendisine alıp da oğulları size mi bırakmıştır? Onlardan birine çok merhametli olan Allah'a isnat ettiği kız çocuğunun doğumu müjdelense, yüzü kararır, içi öfkeyle dolar. Yoksa onlar süs içinde büyütüleni ve savaşta kendini gösteremeyecek olanı mı Allah'a isnat ediyorlar? Onlar çok merhametli Allah'ın kulları olan melekleri de dişi saymaktadırlar. Acaba onlar onların yaratılışına tanık mı olmuşlardır? Onların bu tanıklıkları yazılacak ve bundan sorguya çekileceklerdir. Onlar çok merhametli Allah dileseydi biz o meleklere tapmazdık demektedirler. Onların bu konuda bir bilgileri yoktur. Onlar sadece yalan söylemektedirler. Yoksa biz onlara bundan önce bir kitap verdik de ona mı sarılıyorlar? Hayır, onlar kuşkusuz biz atalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerinden dosdoğru gidiyoruz demektedirler.
İşte biz senden önce hangi kente bir uyarıcı gönderdiysek, oranın yoldan çıkmış varlıklıları mutlaka biz atalarımızı bir din üzerinde bulduk, biz de onların izlerinden gidiyoruz demişlerdi. Gönderilen uyarıcı, ben size atalarınızı üzerinde bulduğunuz dinden daha doğrusunu getirmiş olsam da mı bana uymayacaksınız diye sormuştu. Onlar da biz sizinle gönderileni kesinlikle inkar ediyoruz demişlerdi. Bunun üzerine biz de onlardan intikam almıştık. Yalanlayanların sonunun nasıl olduğuna bir bak. Hani İbrahim bir zamanlar babasına ve kavmine, ben sizin ibadet ettiklerinizden uzağım. Ben ancak beni Yaradan'a ibadet ederim. O kuşkusuz beni doğru yola ulaştıracaktır demişti. O bu sözünün ardından geleceklerin başvurmaları için kalıcı bir söz olmasını sağlamıştı. Ben gerçekten bunları da ataların da kendilerine gerçek ve onu açıklayan bir elçi gelinceye kadar nimetlerimden yararlandırmıştım. Ancak kendilerine gerçek gelince onlar, bu bir sihirdir. Bu yüzden biz onu kesinlikle inkar ediyoruz demişlerdi. Onlar yine bu Kur'an şu iki kentten birindeki büyük bir adama indirilmeli değil miydi demişlerdi. Yoksa onlar Rabbinin rahmetini mi bölüştürüyorlar? Onların dünya hayatındaki geçimliklerini aralarında paylaştıran, birbirlerine iş gördürmeleri için kimini kimine derecelerle üstün kılan biziz. Rabbinin rahmeti onların biriktirdiklerinden daha iyidir. Eğer insanların küfürde birleşmiş bir tek toplum olması tehlikesi bulunmasaydı, çok merhametli olan Allah'ı inkar edenlerin evlerinin tavanlarını ve çıkacakları merdivenleri gümüşten yapardık. Evlerinin kapılarını ve üzerine yaslanacakları koltukları da ve onları altına boğardık. Bütün bunlar sadece dünya hayatının geçici olan nimetlerinden ve zevklerinden başka bir şey değildir. Ahiretse Rabbinin katında korunanlar içindir. Kim çok merhametli olan Allah'ı anmaktan yüz çevirecek olursa, biz ona bir şeytan musallat ederiz. Öyle ki artık bu onun ayrılmaz bir arkadaşı olur. Böylece bu şeytanlar insanları doğru yoldan alıkoyarlar da, onlar kendilerinin doğru yolda olduklarını sanırlar. Sonunda o bize geldiğinde arkadaşına, keşke benimle senin aranda doğuyla batı kadar uzaklık olsaydı. Meğer sen ne kötü arkadaşmışsın der. Zulmettiğiniz için bugün pişmanlık duymanız size hiçbir yarar sağlamayacaktır. Bu yüzden siz azapta ortak olacaksınız denir.
Sağırlara sen mi işittireceksin? Ya da körleri ve apaçık sapıklık içinde olanları sen mi doğru yola ulaştıracaksın? Andolsun ki biz senin canını onlar çağrını kabul etmeden önce alacak olursak, onlardan mutlaka öcümüzü alırız. Ya da kendilerini tehdit ettiğimiz azabı sana göstermek istersek, elbette bizim onlara gücümüz yeter. O halde sen sana vahyedilene sımsıkı sarıl. Çünkü sen dosdoğru bir yol üzerindesin. Gerçekten bu Kur`an senin ve kavmin için bir öğüttür. İleride ondan sorguya çekileceksiniz. Senden önce gönderdiğimiz elçilerimize sor. Biz çok merhametli Allah'tan başka kendilerine tapılacak tanrılar yapmış mıyız? Andolsun ki biz Musa'yı mucizelerimizle Firavun'a ve ileri gelen adamlarına göndermiştik. O onlara ben alemlerin Rabbinin elçisiyim demişti. Musa onlara mucizelerimizi getirdiğinde onlar hemen bunlara gülmüşlerdi. Oysa onlara gösterdiğimiz her bir mucize diğerlerinden daha büyüktü. Belki doğru yola dönerler diye biz onları azapla yakaladık. Onlar azabı görünce dediler ki, ey sihirbaz, sana verdiği söze göre Rabbine bizim için dua et. Çünkü biz artık doğru yola geleceğiz. Ancak onlar biz kendilerinden azabı kaldırır kaldırmaz hemen sözlerinden döndüler. Firavun kavmine seslenerek dedi ki, ey kavmim! Mısır krallığı ve altımdan akıp giden şu ırmaklar benim değil midir? Hala gerçeği görmeyecek misiniz? Yoksa ben şu zavallı olan ve neredeyse meramını bile anlatmaktan aciz bulunan adamdan daha iyi değil miyim? Ona altın bilezikler verilmeli ya da onunla birlikte melekler gelmeli değil miydi? Firavun halkını küçümsemişti. Ama buna rağmen onlar yoldan çıkmış bir toplum oldukları için yine de ona boyun eğdiler. Onlar bizi öfkelendirince biz de kendilerinden intikam aldık ve hepsini suda boğduk. Onları sonradan gelecek kuşaklar için bir ibret ve örnek kıldık. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak sunulunca senin kavmin ondan ötürü hemen yaygarayı basmıştı. Bizim tanrılarımız mı yoksa o mu daha iyidir diye sormuşlardı. Onlar bunu sırf seninle tartışmak için ortaya atmışlardı. Şüphesiz onlar tartışmacı bir toplumdur. İsa ancak kendisine nimet verdiğimiz ve İsrailoğullarına örnek kıldığımız bir kuldur.
Eğer biz dileseydik, sizden yeryüzünde yerinize geçecek melekler yaratırdık. Hiç kuşkusuz o, kıyamet hakkında bir bilgidir. Bu yüzden ondan asla kuşku duymayın ve bana uyun. İşte bu dosdoğru yoldur. Şeytan sakın sizi doğru yoldan alıkoymasın. Çünkü o sizin apaçık bir düşmanınızdır. İsa onlara apaçık kanıtları getirdiğinde, ben size hikmeti getirdim ve hakkında ayrılığa düştüğünüz şeylerden bir bölümünü size açıklamak için geldim. Allah'tan sakının ve bana uyun. Çünkü Allah benim de Rabbim, sizin de Rabbinizdir. Ona ibadet edin. İşte dosdoğru yol budur demişti. Ancak İsa'dan sonra aralarından çıkan gruplar görüş ayrılığına düştüler. Can yakıcı bir günün azabından dolayı vay zulmedenlerin haline. Onlar kıyamet gününün hiç haberleri olmadan kendilerine ansızın gelmesini beklemekten başka bir şey yapmamaktadırlar. O gün Allah'tan korkanlar dışında dostlar bile birbirine düşman kesilecektir. O gün Allah, ey benim ayetlerime inanan ve kendilerini bana teslim etmiş olan kullarım! Bugün size korku yok ve siz üzülmeyeceksiniz. Siz ve eşleriniz neşe ve mutluluk içinde cennete girin diyecektir. Onların aralarında altın tepsiler ve kadehler dolaştırılacaktır. Orada canların çektiği, gözlerin hoşlandığı her şey olacaktır. Siz orada sürekli kalacaksınız. İşte yaptıklarınıza karşılık size miras olarak verilen cennet budur. Orada sizin için yiyeceğiniz birçok meyve vardır. Suçlulara gelince, onlar cehennem azabında sürekli olarak kalacaklardır. Azapları hiçbir şekilde hafifletilmeyecek, bu yüzden onlar orada umutlarını keseceklerdir. Biz onlara zulmetmedik. Ama onlar kendi kendilerine zulmettiler. Onlar cehennem bekçisine, ey Malik, Rabbin artık canımızı alsın diye seslenecekler. O da onlara, siz bu şekilde yaşamaya devam edeceksiniz diye karşılık verecektir. Kuşkusuz biz size gerçeği getirmiştik. Ancak çoğunuz gerçekten hoşlanmıyordu diyecektir. Yoksa onlar bir işe mi karar verdiler? Doğrusu biz de kararlıyız. Yoksa onlar bizim onların içlerinde gizledikleri sırlarını ve birbirleriyle fısıltı halindeki konuşmalarını işitmediğimizi mi sanıyorlar? Hayır, durum böyle değil. Çünkü yanlarındaki elçilerimiz her şeyi yazmaktadırlar.
De ki, eğer çok merhametli olan Allah'ın bir oğlu olsaydı, kulluk edenlerin ilki ben olurdum. Göklerin ve yerin Rabbi, arşın da Rabbi olan Allah, onların nitelemelerinden uzaktır, yücedir. Sen onları kendi başlarına bırak da, tehdit olundukları günlerine kavuşuncaya kadar boş konuşmalarına dalsınlar, oyalanıp dursunlar. Gökteki ilah da, yerdeki ilah da O'dur. O çok bilge olan, çok iyi bilendir. Göklerin, yerin ve ikisi arasındakilerin hükümranlığı kendine ait olan Allah'ın şanı ne yücedir. Kıyametin bilgisi yalnız O'nun katındadır. Siz sonunda O'na döndürüleceksiniz. Onların Allah dışında çağırdıkları şefaat etme yetkisine sahip değildirler. Ancak gerçeğe bilerek tanıklık edenler şefaat yetkisine sahip olabilirler. Andolsun ki onlara kendilerini kimin yarattığını soracak olsan, onlar mutlaka Allah derler. O halde onlar nasıl oluyor da çevriliyorlar? Peygamberin Ya Rab demesi hakkı için şüphesiz onlar imana gelmez bir toplumdurlar. Öyleyse şimdilik onları hoş gör ve size selam olsun de. Ancak onlar yakında gerçeği anlayacaklardır.